Saadet Partisi tarafından yapılan açıklamada da hemen bakıyoruz. Yeni yılda artarak devam eden zamlarla birlikte iki bin yirmi, iki bin yirmi iki yılında dahi vatandaşlara umut verilemediği aktarıldı.
Ülkemizde aylık enflasyon son otuz yıllık süre içinde üçüncü kez çift haneli rakamları görmüştür.
Saadet Partisi haftalık pazar toplantısında partinin Hukuk İşleri Başkanı Ufuk Çağlar gündemi değerlendirdi. Zamların artarak devam ettiğine dikkat çeken Çağlar, gönül ister ki iki bin yirmi iki yılı yaraların tedavi edileceği bir yıl olsun ama iki bin yirmi iki yılının ilk saatlerinde vatandaşa umudu veremediler dedi.
Çok zorlu, her anlamda sıkıntılı ve geleceğe yönelik umutsuzlukların doğmaya başladığı bir yılı geride bıraktık. Gönül ister ki iki bin yirmi iki yılı iki bin birin, iki bin yirmi birin açtığı ekonomik, psikolojik sıkıntı ve yaraların tedavi edileceği bir yıl olsun. Ancak daha yeni yıla adım atmadan iki bin yirmi bir yılının son saatlerinde iki bin yirmi iki yılına merhaba dendiği ilk saatlerde açıklanan elektrik, doğalgaz, akaryakıt zamlarıyla iki bin yirmi ikide umuda açılabilecek aydınlık günlerin kıymetini bilemediler ve arzu edilen umudu milletimize vermediler, veremediler. İşte bakınız, iki bin yirmi iki yılının ilk saatlerinde kış şartlarının en yoğun olduğu şu günlerde doğalgaza yüzde yirmi beş, elektriğe kademeli yüzde elli ile yüzde yüz otuz, motorine bir lira yirmi dokuz kuruş, sekiz Ocak'tan itibaren geçerli olmak üzere doksan dört kuruş daha, benzine altmış bir kuruş, sekiz Ocak'tan itibaren geçerli olmak üzere altmış üç kuruş daha, L P G'ye yetmiş üç kuruş zam yapıldı.